Ekonomik kalemlerimizi takip ediyoruz. Zaman zaman röportajlar, zaman zaman dosyalar, zaman zaman gidiyoruz bir şehre, o şehrin medarı, iftarı, en çok satın alınan, en çok yetiştirilen ürün neyse onun enflasyonuna bakıyoruz, durumuna bakıyoruz. Şimdi bir benzerini on dokuz kuşağında ayçiçeği için yapacağız ama öncesinde bir bağlantı yapmak lazım. Çünkü sektörü bilen bir isme danışmak lazım. Kuraklık ayçiçeğini vurdu. Şimdi Tekirdağ'dan, Edirne'den, Kırklareli'nden gelen bilgiler var elimize. Şimdi verim kaybı yüzde elliyi aşacak diyor orada üreticiler. Şimdi haliyle bu ne demek? Ayçiçekte bir zam gelecek. Ayçiçek yağı zamlanacak demek. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Şimdi Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi Suiçmez'e döneceğiz efendim. Konuşmaya başlayalım çünkü şu anda bile en ucuz ayçiçek yağının litre fiyatının kırk lira bandında olduğunda söylemek lazım. Dönelim, konuşmaya başlayalım. Sayın Suiçmez, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Can Bey, iyi yayınlar diliyoruz.
Sadece ayçiçek bile nasıl bir kaderin, nasıl bir sürecin, nasıl bir ekonomi yönetiminin içerisinden geçiyor ki bir kuraklıkla bile şimdi verim yüzde elli düştü. Oba, buradan da bir zam gelecek. Ne olacak böyle?
E, Can Bey, tarım doğaya bağlı bir sektör. Dolayısıyla e, çok değişkenlerden etkilenen, tüm dünyada korunan, e, bitkisel ürünleri, hayvansal ürünleri korunan bir sektör.
Hı hı.
E, bahsettiğiniz gibi kuraklık olmadan önce biz ayçiçeğinde sorun yaşamadık mı? Biz ayçiçeğinde e, Rusya-Ukrayna savaşı üstünden tankerlerle gelen ya da gelecek gemilerdeki e, ayçiçeği üstünden ülkemizde geçen yılda fiyatın yükselmemesi sorununu yaşamadık mı? Ülkemizdeki yanlış politikaların üstüne kuraklığın etkisini eklediğimizde ayçiçeğinde de bir sorun var ama bu sadece ayçiçeği sorunu değil. Aynı zamanda üzüm dahil, kiraz dahil, yaz sebze meyveler, hatta fındık dahil olmak üzere ülkemizdeki hemen hemen sulanan ya da kuru tarım yapılan e, ürünlerin hepsinde gerek yanlış ekonomi politikalarından kaynaklanan bir fiyat artışı, gerekse de gerekli önlemlerin alınamaması nedeniyle yaşanan kuraklık, aşırı sıcaklık, e, düzensiz yağışlar, sel zararları, e, dolu zararları dahil olmak üzere ürünler üstündeki arz açığının artmasına bağlı olarak yaşanan sorunlar.
Tabii.
Biz ayçiçeğinde kendi kendimize yeterli bir ülke değiliz Can Bey. E, son yıllarda üretim alanımız arttı. Gerçekten ayçiçeğine yönelik bir e, politika tercihiyle üretim miktarımız da arttı. Ancak artan nüfusa göre bizim ayçiçeğinde kendi kendimize yeterlilik oranımız düştü. TÜİK'in rakamlarına göre iki bin yirmi yirmi birde üretim alanımız, üretim miktarımız artmasına rağmen Ayçiçeğinde kendimize yeterlilik yüzde altmış iki buçukken geçen yıl yüzde elli dokuz nokta altıya düştü. Yine TÜİK'in bitkisel üretim tahmin raporları var. Bu yıl, geçen yıl da vardı. Bu yıl kuraklık etkisini hep yaşayacağız dedik. Önümüzdeki yıllarda da yaşayacağız. E, TÜİK'in birinci e, bitkisel üretim tahminine göre ayçiçeği üretimi iki nokta altı milyon e, ton olacak. Oysa bu rakamlara ulaşamayacağını hep birlikte göreceğiz.
Tabii.
Ayçiçeği konusunda şöyle bir ayrım yapmak gerekir belki. E, Kırklareli, Edirne, Tekirdağ bunlar önemli ayçiçeği üretici e, illerimiz. Aynı zamanda Adana ve Konya'yı da koyduğumuzda bu beş il üretimin yüzde altmış beşini e, gerçekleştiriyor. Kış aylarındaki yağışların sonradan baharda biraz düzelmesiyle örneğin erken ekilen ayçiçeğinde Adana'da bugün e, verimde çok önemli bir kayıp beklenmiyor.
Hı hı.
Adana'da beklenen e, şey, e, istek, talep henüz açıklanmayan alım fiyatlarının açıklanması, bunun da maliyetin üstünde olması. Ama Trakya bölgesine geldiğimizde kuraklığın yakıcı etkileriyle birlikte gerçekten e, sulu tarımda yüzde ellilerde, kuru tarımda yüzde yetmişler oranında bir verim kaybı gündemde, rekolte azlığı gündemde.
Tabii.
Dolayısıyla üretim azlığı demek gıda arz açığının azalması, kendimize yetersizliğimizin artması, dolayısıyla da dışarıdan almaya devam etmek gerekir ki orada şunu vur
Ve, ve zam. Fiyat nereye gelecek Sayın Başkan?
orada şunu vurgulamak gerekir. Türkiye'nin en önemli ayçiçeği yağı ya da ayçiçeği tohumu.
Hı hı.
Bu ikisini birden aldığımız ülkeler Rusya ve Ukrayna. Savaşın belirsizliği ortamındaki rakamları, kuraklık nedeniyle de oluşacak e, rekolte azalışlarını, onun ötesinde bugün e, seçim öncesinde on dokuz lira olan mazotun kırk liralara yaklaştığı bir ortamda e, çiftçinin önünü göremeyip üretimden çekilebilecek ya da şu anda Trakya'da bazı kuru tarım üreticilerinin hasat yapmaktan vazgeçtiği bir ortamda kendimize yeterliliğimizin azalması demek, yurt dışından alımın artması demek, bugünkü dünyadaki fiyatlarla da yurt dışındaki fiyatlar, savaş koşulları dahil, bağlı olduğumuz ülkeler dahil fiyat artışı demek. Ekmekte fiyat kaç lira olacağı konuştuk. üç liradan beş lira mı on lira mı? O günleri yaşıyoruz. Ayçiçeği yağında da bu sorunları maalesef yaşıyoruz. Zeytinyağında da yaşıyoruz. Zeytinde de kuraklık etkisiyle İtalya, İspanya'nın dışında ülkemizde de sorun var. Ama biz üretim sorununu, üreticiyi rahatlatma, kuraklık etkisini sulama yatırımlarını artırma, kuraklığa dayanıklı e, tohumları piyasaya sürme, destekleme gibi çiftçi lehine önlemler alma yerine zeytinyağında örneğin ihracat yasağı koyduk.
Şimdi ayçiçeğinde ithalat serbest. Yarın öbür gün fiyatların üstünden yine üretim sorununa bakmadan, taban fiyatını açıklamadan e, yurt dışından bağımlılık zinciri devam ederse fiyatların varacağı noktayı biz kestiremiyoruz. Şunun için ülkemizde Merkez Bankası enflasyon oranını kestiremiyor.
<laughs> Doğru.
En son açıklanan yüzde elli sekiz, gıda enflasyonu yüzde altmış bir buçuk.
Doğru.
Bunlar yeniden revize edilecek. Dövize bağlılık. Biz bitkisel ham maddede, bitkisel yağlarda dışarıya bağımlıyız. Ham maddemiz dışarıya bağlıysa dövizdeki her artış tüketici olarak bizleri raflardaki fiyat artışı olarak yansıyacak. Burada belki şunu yapmak lazım. Buğdayda bir yanlış alım politikası, alım fiyatı uygulandı. En son Mısır'da geçen yıl beş bin yedi yüz liralık rakam altı bin liralara gitti ki Mısır'da da kendimize yeterli değiliz.
Doğru. Maalesef.
Yani Mısır ekmeyelim aşamasına şu anda geçen yıl on iki bin beş yüz T L açıklanan ayçiçeği alım fiyatı henüz açıklanmadı.
Hı hı. Evet.
Bir an önce açıklanmalı. En az yirmi bin T L olmalı çünkü nasıl geçen yıl açıklanan buğday fiyatının altında çiftçi buğdayını T M O'ya satamıyorsa, özel sektöre satıyorsa, mısır üreticisi zordaysa, eğer alım fiyatı maliyet üstünde açıklanmazsa, yeterli alım alınmazsa, dolayısıyla bizim e, tüketiciler olarak ayçiçek yağında daha ucuzu bırakın, çok daha pahalı ürün tüketmemiz e, bizleri bekliyor ama bunlar planlı bir şekilde üretim planlamasıyla, e, fiyat planlamasıyla, alım fiyatlarının maliyet üstünde açıklanması, alım garantisiyle, çok boyutlu kamu müdahaleleriyle üretici lehine de tüketici lehine de düzeltilebilir politika tercihleri.
Peki Sayın Başkan. İstenirse. Peki. Sayın Başkan teşekkür ediyorum. Umuyorum ortaya koyduğunuz çözüm reçetesi dikkate alınır. Ee, düzeltilebilir, üretici lehine çözülebilir diyorsunuz ama o maddeler uygulanırsa elbette öyle de bir şerh var. Çok teşekkürler. Daha iyi ihtimalleri konuşmak dileğiyle başka bir yayında.
Her Tarım Bakanlığı farklı politika, farklı destekleme politikası dahil gündeme getirmedi. Tarımın bütün olarak ele, uzun soluklu ele alındığı bütün ürünlerde bir politika tercihi, üreticiyi destekleyen politika tercihi tüketici olarak bizlerin de ucuz ürüne ulaşması demek.
Peki.
Bu fırsatı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim e, Sayın Başkan vakit ayırdığınız için.
Umarım güzel.
Ee, Sayın Bakan'ın e, bakanlık yetkililerinin de umuyorum dikkatle takip ettiği bir içerik olmuştur. Çünkü çözüm reçetesi var. Dinlenirse eğer. Çok teşekkürler. Döndük stüdyoya. Çözüm reçetesini besiciler için, üretici